Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün Süper Kadın'ın çiftliğine geldik. Süper Kadın ne yapıyor bakalım. Bisikleti şurada duruyor. Oğlu da bahçede. Doğal mahsullerden topluyor. Kolay gelsin.
Tamam.
Neredesin ya?
Nerede olan ev süpür batır neyi kötü. Yere süpürgem yok, kara süpürge.
İçeride misin? Girebilir miyiz?
Kara süpürge. Bir bulaşık makinesi lazım bana.
Vallahi.
Ha, hiçbir şey yok bende. Aha, alıvermediler kız.
Alıvermediler mi?
Kara süpürgeni süpürüyorum bütün. Ha. Islayıveriyorsun gar. Fas sen, küs sen, fas sen, küs sen.
Nasıl istiyorsun? Biz göreceğiz bakalım. Ee, yerler ıslanmıyor mu indi gibi?
Aha, aha, öyle veriyorum ben. Toz kalkmasın diye.
Ha.
He. Gördün?
Allah Allah. Hep böyle mi süpürdünüz bugüne kadar?
Ee, evet, hep öyle süpürüyorum. Ev yandı benim de. Vardın aslında süpürgem de. Bunu biz var ya zorla yaptık tırnaklarda. Kaymakam hayırlı vermedi.
Deme öyle gari.
Hindiki evlere sevgi evi var hindi. Ev dikili batı. Ben çocuklar kendi işimi yollardım. Ben yövmeye gidiyordum. Babalar da içiyor. Lan Allah kerim versin, olduğu günden beri nefret ettirdi beni.
Sizin elektrik süpürge şu an yok o zaman.
Şu an yok. Yandı ben de almadım hadi. Neden dedim. Kendime elektrik süpürge veren kardeşim. Bundan kendime elektrik süpürge oldum. Hadi fas sen, küs sen, fas sen. Çalıştım, Allah her şeyi verdi. Kimse muhtaç etmedi. Ne kaymakamına, ne belediye reisine. Kimse muhtaç olmadım. Ha. Ellerim var. Arap gibi çalıştım. Arap, Arap. Hepimiz çalıştık yani birimiz değil. İşkici adamdı, kavga ettik. Sen çalış de. Bu insanlara karşı ayakta duralım dedim. Ha.
İyi demişsin.
Kaymakam yanına vardık. Senin kocan içiyor de. E içiyorsa ben, ben mi içiriyorum? İçer adam öğrenmiş. Çocukluktan içmiş. Zibidiymiş evvela ne etsin? Hindi adam oldu. Adam ettim ben hindi.
Evet.
Yolum mu?
He, seni yani he, sen mi açıkta kalacaksın değil mi?
Hı hı. Olmazsa götünü gidip milceydin, gidecektin.
Bir de çocuklar sen, seni düşünen olmamış.
Ya, öyle. Ben çocuklarıma arkasında oldum. Hı, ettim.
Maşallah subhanallah.
Ha, öyle kıldırı kıpçık, kıldırı kıpçık tavurlat kocarasın. Ev dolmazsın, yuva dolmazsın oğlum. Birbirine öyle güzel yapışacaksın. Meşayeci gibi. Anladın mı?
Evet, anladım.
Öyle kocaracık oldun mu? Ta orada şeyde adamla bile yanın geliyor gari. Bunda bir şey vardı.
Evet.
Hiç kimseye yüz vermedim dede. Çalıştım.
Maşallah subhanallah.
Ya işte karı süpürgeye dayandım gari. Vardın süpürgem serçemiz yanında. İyi kötü bu kadar olduk şükür elhamdülillah. Allah'a şükür Allah'a. Allah'a dayan. Kimse dayanma. Şimdi ev yanan al evimi sevgi evi. İçeri koltuğun içerisinden. Ee, tuğla her şey. Dineli bat ev. Biz bunlar hep parecimizin ettik. Parecimizin dede. Tırnak tırnak çalıştık. Tırnak komadık.
Evet.
Allah'ım şükür. Bin şükür. Allah'tan şükür Allah'a. Kullar değil. Kullan Allah belasını versin.
<laughs> Dertlisiniz ya.
He. Kullan belasını versin. Allah verdi bu her şeyi bana. Çalmadık çırpmadık. Allah getirdi.
Haklısın süper kadın.
Allah. Büyük Allah. Ver elin kulum dedi. Çalışıyorsun sen dedi. Allah elimden tuttu. Bu derece oldum. Şükür Allah'ımı da. Saygım büyüktür. Yalnız namazı kılmayan Allah'a karşı onu tör yöneldi ve her gün kılcı. Sokağa düğün evişiyor. <laughs> Namazı deviştir Allah'ım.
Amin.
Ha, namaz deviştir bu benim. Namaz deviştir ve de maşallah kulum beni döndü dedi. Namaz evişmeyin işte. Kavam eriyor bak. O namaz neden evişmeyin?
Evet arkadaşlar.
Onu göt baş sallayın. Geriş göt baş sallamayın bak. Hani iş geri kalacak da onu zapırayın.
Hmm.
Ha. Bu sandalye yamuk diye onu düzeltiyor. E, namazı da gidiyor namazı ev. Onu da arkasına olsun ya. Aa.
Evet.
Aa, onu şeytan bağlıyor bak ben. Şeytan orada bağlıyor. Kimse bağlamıyor, şeytan bağlıyor. Düğünü bil bağlamayırlar. Bak düğün hani gitme değmeyiler. Onu bil çabuk git dey ben şeytan. Nişana düğüne.
İnce dursun.
İsmet'in değil mi?
Herhalde.
Yoksa arar. C D o. Hadi hayvanlar bakalım. Şükür.
Evet arkadaşlar.
Elhamdülillah. Çalıştım her şey verdi Allah. Verelim kulum dedi yürüdüm.
Vallahi.
Ha. Allah'ım çocuklarımı da öyle baş aldırsın.
Bu evi siz yaptınız ha?
Evet, evet, evet. Hiç kimsenin dayanısı yok. Kardeşlerim iyi kötü bir şeyler yaptı yaptı. Geri sana bir şey yapmaz. Öküş değnek getirmediler öyle. Kavaktan edin diye direkt. <laughs> Allah'ım şükür yine Allah razı olsun. Başka bir şey yok diyeceğim. Orvadık. Ağlayıversek yemiş, ağlasak belki verirler. En güzeldi. <laughs> Etsek verirler belki culum buzlansak. Biz de bir hayır istemedik. Size senin kocan içiyor demesinler mi? Bir aklım varmış çıkmış öyle. Sen de içiyorsundur belki akşamdan kere içip yatıyorsun. Bizimkiler sokakta herkes gördüğünde ha verdiler. Bir şey yok.
Evet.
Aa, hu, hu çekatla benim. Yanıktan çıktı ha. Yanıktan çıkanlar kullanıyorum Allah. Allah eskitmeyi benim her şeylere. Bu değil, bunu Cetamat gil verdi bunu. Allah razı olsun gene. Cetamat'ın karısı gil. O çocuğum metu en içine el görmüşse iyi.
Aha bak.
He.
Işığı yakal. Bu ev çapıda öne el görmezsin. Bu var yanıktan çıktı bak bu çekat.
Evet.
Yanıktan çıktı bu çekat.
Bu çeket ha.
Ha, yanıktan çıktı. Gördün mü? Bu yanıktan çıktı, kullanıyorum.
Hmm.
Şükür. Aha. Hiç eskimedi.
Maşallah.
Hiç eskimedi. Dört liraya aldım ben bunu, dört. Ahmet Öztürk'ten aldım. Daha kullanıyorum bak. Bir dışarıda var yanıktan çıkan. Kullanıyorum yani.
He.
Allah'ım şükür.
Çok şükür.
Ha, çok şükür. Sayısız şükür. Ta onlar müdür oğlundan aldık gari ki. Yövmeye gittik gittik de. Domuzun birini git dedik. Bizi bir çarpı vermiş. <laughs> Oturum grup aldık. beş yüz lira duran demirin. <laughs> İsmail'den eski gruplar vermemiş bizi de.
He.
Geri verince kadar kafam delirdi. Bu çamaşır makinesi aldım yerini zorlamıyor kavga kalıbı. Aha, bu da yanıktan kaldı bak. Ta orası bir yanmıştır.
He.
Aha. Yanıktan kaldı bu. Kullanıyorum. Allah'ım şükür. Allah'ın her şeysini razı etmem yani.
Evet.
Ha.
Çok şükür.
Çok şükür. Sayısız şükür. Sayısız. Kardeşlerimden de bin şükür. Yine bore enişten öte edecek oldu. Ben de bore edecek oldum. Açık annen yan tarttı. Verseniz ben bore edeceğim dedim. Vermezseniz gidiyorum agam dedim.
Ötü neresi?
Öte erkli var hani gidiyorduk ya oraya.
Ta oraya.
Ha, uzun bir yer var.
Orası da uzak. Gerçi orası da güzel, burası da güzel.
Orada güzel, orada güzel. Oraya geri geldim ben. Oraya etmeyen agam dedim, oraya den dedim.
Eski yerinizi etmediniz mi? Yanan yere.
Eski, eski yer öl
İyi bakalım.
Ha, neydi?
Evet arkadaşlar.
Hı. Hadi öptük.
Biz izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.